Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 Co-op ortaklaşa maçı yapıyoruz ve bunu da yine Ekürüm pes Türkiye kanalından Serdar'la beraber yapıyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Kardeşim biliyorsun yani MyClub'da derken, FIFA derken, videolarda derken son zamanlarda Coop'a merak sardık biraz. Division 3'teydik, birinci tamamladık. Şimdi Division 2'deyiz, birinci sıradayız yine. Birinci Division'a çıkacağız. Ve 33 maç yaptık bu hafta Perşembeden bu yana. Bugün şu anda pazartesi akşamı çekiyoruz. Salı günü inşallah atacağım videoyu. Ve 33 maçın 32'sini aldık. Sadece bir beraberliğimiz var. Genelde de 100 maçın üzerinde oynayıp sadece 4 beraberliğimiz var. Mağlubiyetimiz yok. Çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin diyoruz. Ve bu maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ya 100 maçı geçtik tabii, hani birçoğunu kazandık da yenilmememiz de aslında çok güzel, keyifli bir şey.
Kesinlikle.
Tabii eskiden de oynuyorduk yani 2020'de de çok oynadık.
2019 yani 1000'in üzerinde çok maç yaptık Serdar'la.
Evet, 2020'de 4 ay boyunca liderlikten bizi indirememişlerdi. Yine 3 maçın esas alındığı bir seri vardı. En fazla en iyi 3 maç skoru.
Aynen, uzun süre birinciydik.
Evet, onda da bayağı hatta bir rakibe 17 gol atmıştık falan.
<laughs> Aynen.
Hatta ondan dolayı lider olduk. Güzeldi. İnşallah yine aynı şekilde devam edeceğiz.
Bu arada rakibin 1.91 seviye Serdar. Zaten maç sonu da istatistikleri de göstermiş olacağım. Rakibin seviyesinde. İnşallah keyifli bir maç olur. Alacağımız bir maç olur. Ve kaybetmeyeceğimiz, serimize devam edeceğimiz bir maç olur diyoruz. Haydi bakalım. Süper bacım.
Ah be yavrum be.
Ya Sergio Roberto biliyorsun.
Bu arada ben sarı olan benim.
Aynen, ben de onu unuttum söylemeye. Yeşil olan da benim arkadaşlar. Onu da hemen bilgisini ileteyim size. Hacı daha çok keyif alıyorum ya. Yani bilmiyorum da hani MyClub'dan ziyade şu an burada olmak daha çok keyif veriyor bana. Süpersin be yavrum. Dakikalar 6. İki kez yokladık kaleyi. İkisinde de gole yaklaştık ama henüz golü bulamadık. Bu arada benim uçakta kalkmak üzere hacı.
Hı.
Aha, çıkmadı mı?
Hadi iyi defans yapalım. Süper.
Şöyle bıraktım.
Harikasın.
Bitir onu bebeğim. Aa!
Ah be.
Çok güzel.
Kaleciyi iyi çekiyorlar.
Aa ama dakika 4 dakika 11 4 tane %100'lük gol kaçırdık ya. Çok iyi.
Süper.
Yok offside. Ah be.
Korner.
Ne diyorsun?
Paslı kullandım istersen.
Pas.
Çok iyi.
İşte dışarıda olsa faul de bu tarz şeylere penaltı vermiyor hacı. İnşallah atamayan atarlar olmaz.
Süpersin.
Çok güzel. Hemen bırakacağım Messi'ye. En aşağısı. İşte bu. Bir yere kadar şansınız yanınızda olur.
<laughs>
Sadece bir yere kadar. O da biz sahneye çıkana kadardır her zaman.
Hacım yakın direğe çalışalım. Yakın direğe bırak.
Haydi bakalım.
Hep uzak köşeyi kaleci şey yapıyor, tutuyor.
Hemen hacım.
Kalkarsa Alisson.
Arkadan bir değdirdi adam ama.
E bir kart yok mu?
Hacı Ronaldo yine yükselt. Tim daha doğrusu. Çok iyisin be yavrum be. Aha. Güzel.
Bırakma adamı.
Çok güzel.
Aldım.
Hemen uzun yaptım. Süper. Ah. Bir daha kaleye ver.
Tamam ben de o.
Çok güzel.
Ortaya dönerse alırım.
Takipteyim ben.
Süpersin. Keşke bizde kalsa artık top.
Çok iyi. Yukarısı Messi. Güzel.
Çok iyi.
O ne be?
Oraya atmadım mı?
Bir daha Ronaldo.
Ah güzeldi.
Güzel, güzel, güzel.
Aşağı tutuyorum ben.
34. dakika rakip böyle bir 5-10 dakika biraz daha hakim oldu topa ama orada da yine hakimiyeti yine ele almayı başardık.
Offside. Bir tane daha atmamız lazım.
Uzun yapacağım. Yine hiç riske girme orada. Güzel.
Bir saniye.
Eee?
Penaltı bu. Yap ortaya hacı.
Dışa vereceğim, direkt vur.
Kıyamadım onu, sen vur. Ah. Bir şey söyleyeyim mi? Orada hani sıradan bir pozisyon değildi o.
Penaltı. Evet. Ya bildiğim vermedi penaltıyı yani. Sen de.
Bir daha. Yok offside. Ah be.
Süper.
Bitir onu. Çok güzel koçum. İşte bu 2-0.
Evet.
Dakikalar 42. Bu iyi oldu ilk yarının sonuna doğru. Hem rakibin şevkini kırmak için hem de biraz daha rahatlamak adına.
Santra'ya dikkat edelim.
Ben de o gelme. Gel şimdi. <laughs> Çok iyi. Vurun bana.
Süpersin.
Direkt sal aşağı. Ah be. Faul. Nasıl? Ben mi yaptım?
Ha, hakem bari şey yapma be. Demesen vermeyecek. Ya Allah'ım ya Rabbim.
Süper. Olsun. Olsun.
Messi'yi kullanıyor hacı, dikkat et.
Bence pas verecekti. Ben şöyle geleyim mi? İyi kestim bacım. Atlatalım şunu. Çok güzelsin. Süper.
Güzel.
18 ve 41 Ronaldo, işte görüyorsunuz 9 şut çekmişiz. 6'sı kaleye bulmuş. Rakibin sadece bir şutu var, kaleye bulmamış ve 3 kurtarışları var. Yine üstün oynadığımız bir ilk yarıyı geride bıraktık. Daha da farkı arttırmamız lazım Serdar bu oyuna karşı.
Yasin şey oyun bazen çok aptalca şeyler yaptığı için hani sürpriz bir gol yiyebiliriz. O yüzden bir tane daha atıp ilk yarının ikinci yarının böyle ilk 15 dakikasında 3-0 yaptık mı gardı düşer zaten onlar.
Aynen. Hacı iyi gidiyoruz.
Ya şu an gol atacak kadar oynamıyorlar çünkü.
Keyif veriyor. Keyif alıyoruz. Yakında bir turnuva da başlayacak galiba. Yakın zamanda Aralık ayı içinde herhalde.
Evet.
İnşallah hedefimiz bayağı yüksekler. Ve inşallah Türkiye'yi temsil edebilmek adına, üst sıralarda olabilmek adına elimizden geleni yapacağız. İnşallah iyi olur hacı ya.
Olacaktır muhakkak.
Bu arada dinliyorum hacı.
Tabii. Heh, buyur.
Sen söyle.
Yok yok, oyun planına girdim göstereyim diye taktiği, o yüzden.
Şey yani bu taktikte kullanıyoruz. Taktiğimiz bu. Ve hani birçok taktiği denedikten sonra bunda karar kıldık.
Bunda karar kıldık. Aynen öyle.
Keyifli de bir taktik ama tabii ki oyun içerisinde bazı varyasyonlar da yapıyoruz.
Kesinlikle pozisyona göre.
Değişiklikler vesaire.
Hacı çok nadir böyle uzun süre geride kaldığımız maç var. Hani hemen karşılığını veriyoruz. Veyahut da çok nadir geriye düşüyoruz diyelim.
Bir de açık bir futbol oynuyoruz. Yani ofansif bekler falan hani bayağı çıkarıyoruz ileri.
Evet.
Gol.
Verdim kaleye. Orada bir sıkıntı yaşayacağız belli. <laughs>
Ben teknik direktöre pas vereceğim sandım.
Hacı o topa bakmak istedi bir an. Maçı tehlikeye sokmadan dediğin gibi 3'ü bulmamız lazım. Ah. Bir an bir Ronaldo ile bir hareketlendim ama. Çok güzel. Süpersin hacım. Ön direk. <laughs>
Oy. Biraz orada sallanınca sen ben çok fazla öne gelmiş oldum.
Evet.
Kontrollü.
Biz de.
Ben de o.
Verdim kaleye.
Ver kale.
Vermedim, vazgeçtim. Süper. En yukarısı boş. Ah be. Gereksizdi aslında.
Kapat.
Süper. Süper.
Four.
Ne olsun, bu hoca biraz onları tutuyor. Sıkıntı yok. Hocayı da yeneriz hacı.
Bak.
<laughs>
Ben de olsam ben de yaparım arasında. Bütün inisiyatif hakkını onlardan yana kullanırım.
Süper.
Harikasın.
Ah be.
Güzel.
İçerideyim. Süper. Harikasın hacı. Hemen verdim. Da oraya vermedim onu tabii. Ah be.
Çok iyi be.
Şuraya atar. Güzel. Takım bir tık ileri aldı.
Hı hı. Yok artık ha.
Allah'ım ya.
Şöyle Ronaldo'ya gönderdim yine. Ah. Bir saniye sonra versen aradan gitmişti.
Evet.
Eyvah, şans çok boş kaldı. Süpersin ulan. Ama boyu kısa kaldı galiba.
Kaçamadım ya. Çok iyi.
Çok güzel. Çok iyi. Ne zaman verecektin acaba?
Hoca Allah'ını seviyorsan ya.
Yani bu maç çok yardım etti oyun onlara.
Zorlamışlar.
Ona rağmen öndeyiz ve gol yemedik hala. Dilimi ısırayım tabii.
Ortaya döner.
Hacı kale sende.
Tamam.
Çok güzelsin. Hemen yukarısın.
Gol.
<laughs>
Allah Allah. Soktuğum hakemine bak ya.
İndirdim ben onu. O ne be? Faul olacak abi.
Kaleye verdim. <laughs>
Çok ilginç değil mi ya? İlk defa böyle bir hakem şeyiyle karşılaşıyorum.
Evet. Messi'yi çıkarıp Rummenigge'yi aldım.
Hı, tamam hacı. 80 oldu zaten, bu dakikalara dikkat edelim. Süpersin. Öyle bir şey yapmak istememiştim.
Gelmesen.
Çok güzel.
Ya topa dokunuyorum ya. Iniesta'mızı sokalım oyuna.
E tabi o da maç başı primli alsın.
Hacı niye vermedim orada bilmiyorum ya. Aha. Ronaldo'ya attım ha. Çok güzel. Sağ.
Ah,
Ne sakladım be aslan be. Hacı herhalde şeyi göstermek istiyor.
güzel.
Hani ben de top saklayabiliyorum. Hani kazanamıyorum ama saklayabiliyorum. Çok güzel.
Güzel.
Üst oynayanlar için en azından bir penaltımız oldu arkadaşlar. Ve bu penaltıyı gole çevirecek olan isim benim. Kaçırdım ya. Hayır. 3-0 Ronaldo hat-trick. Hemen maç sonu da rakibin seviyesini göstermiş olacağız. Hacım yine keyifliydi. Biraz rakip yardım etti yani oyun gerçekten.
Evet.
Fauller vesaire.
Yardım etti, bir de çok ayağında top tutmaya çalıştıkları için yoksa hani bir varlık gösteremediler.
İkinci yarı biraz lay lay lom geçti ama yine de rahat aldığımız bir maçlardan biriydi arkadaşlar. Yine gol yemedik. Yine çok kaçırdığımız pozisyon var ama 3-0'lık net bir skorla galip gelmeyi başarıyoruz. Hemen bir rakibimizin istatistiklerini gösterelim. Puanını ve videomuzu sonlandırmış olalım. Aa, rakibi geçtim ki.
Ama olsun, yapacak bir şey.
Acaba göstermiş oldum mu ekranda? Hiç fark etmedim seviyesini.
Bir tanesi 90 küsürdü zaten, 91.
En azından 91'di.
Evet.
91'di. En azından biz kendi seviyemizi göstermiş olalım. Kusura bakmayın. Yani belki o arada görmüş olabilir misiniz bilmiyorum. 34 maç 33 galibiyet bir beraberliğimiz var. Nazar değmesin, çok iyi gidiyoruz. Serdar 60 seviyede, ben de 50 seviyedeyiz. Ve Division 2'de lider miydik hacı ya?
Lideriz şu an sanırım.
Lideriz değil mi?
Hı hı.
Aynen öyle arkadaşlar. İnşallah Division 1'e nasip diyoruz tekrar. Bu tarz videoların devamı için lütfen like atmayı ve hala abone değilseniz PES ve pes Türkiye kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.